Merhaba arkadaşlar, sıfırdan Almanca derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde davetiye ya da davet mektubu nasıl yazılır onu öğreneceğiz. Öncelikle bilmemiz gereken bazı kelimeler ile başlayalım. Die Einladung, davetiye, çağrı ya da davet anlamındadır. Eine Einladung schreiben, davetiye yazmak. Jemanden einladen, birini davet etmek. Mektubumuz üç ana bölümden oluşuyor. Anrede, hitap, selamlama ile başlıyoruz. Textteil, metnin bölümü yani içeriği ve Grußformel und Unterschrift, kapanış ve imza ile bitiriyoruz. Şimdi bu bölümleri teker teker inceleyerek bir davet mektubunun içeriğinde neler olabilir ona bakalım. Hitap ya da selamlama ile başlayalım. Eğer mektubu yazdığımız kişi erkek ise Lieber Ali, sevgili Ali veya biraz daha samimi bir dil kullanmak istersek Hallo Ali, merhaba Ali şeklinde başlayabiliriz. Eğer mektubu yazdığımız kişi kadın ise Liebe Sibel, sevgili Sibel veya Hallo Sibel şeklinde mektuba başlayabiliriz. Şimdi davet mektubumuzun içeriğinde neler yazabiliriz ona bakalım. Einladen, davet etmek. Wir machen ein Fest, bir parti veriyoruz. Ich habe Geburtstag, benim doğum günüm ya da Ich habe Hochzeitstag, benim düğünüm ya da Ich möchte dich zum Essen einladen, seni yemeğe davet etmek istiyorum şeklinde mektubumuzun içeriğine başlayabiliriz. Devam ediyoruz. Wir laden dich ya da euch ein. Seni ya da sizi davet ediyoruz. Ya da wir möchten dich gerne dabei haben. Seni yanımızda görmekten memnuniyet duyarız. Evet arkadaşlar, buluşma yeri belirtmek istersek şu cümleleri kullanabiliriz. Der Treffpunkt ist bei uns zu Hause. Buluşma yerimiz bizim ev. Ya da wir treffen uns im Restaurant Marienhof. Marienhof restoranında buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, mektubumuzda saat belirtmek istersek şu cümleleri kullanabiliriz. Wir fangen um achtzehn Uhr an. Saat on sekizde başlıyoruz. Veya die Party ya da das Programm beginnt um neunzehn Uhr. Parti ya da program saat on dokuzda başlıyor.
Evet arkadaşlar, davete gelirken arkadaşlarımızdan yanında bir şeyler getirmesini isterken şu soruyu sorabiliriz. Kannst du einen Salat mitbringen? Salata getirebilir misin? Ya da Kannst du einen Kuchen mitbringen? Kek getirebilir misin? Şeklinde sorumuzu sorabiliriz. Ve kapanışımızı da Hoffentlich hast du Zeit. Umarım zamanın vardır şeklinde yapabiliriz. Örnek bir davet mektubu yazarak dersimizi sonlandıralım. Lieber Boris, sevgili Boris, ich habe am Samstag Geburtstag. Cumartesi günü doğum günüm var. Und möchte dich gerne einladen. Ve senin de gelmeni çok isterim. Der Treffpunkt ist bei uns zu Hause. Buluşma yeri bizim ev. Die Party beginnt um achtzehn Uhr. Parti on sekizde başlıyor. Kannst du Getränke mitbringen? İçecekleri sen getirebilir misin? Hoffentlich hast du Zeit. Umarım zamanın vardır. Viele Grüße, saygılar, Sibel. Evet arkadaşlar, diğer dersimizde yazmış olduğumuz örnek davete olumlu veya olumsuz nasıl cevap verebiliriz onu öğreneceğiz. Diğer dersimizde görüşmek üzere.